Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte adaçayı kaç dakikada demlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Yaklaşık iki gram adaçayı üzerine iki yüz iki yüz elli mililitre kaynar su ilave ederek on dakika kadar demlenir. Yaprakları süzülür ve fincana doldurularak servis edilir. Eğer poşet çay yapmak isterseniz bir poşet ada çayını bir fincana koyup üzerine iki yüz mililitre sıcak su ekleyin ve beş on dakika kadar demleyin, bekleyin. Ee, o yani beş, on, beş ila on dakika arası, e, sürede adaçayı demlenecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.